Merhabalar. İngilizce cümle nasıl kurulur serisi de başlamıştık. Bir önceki videoda durum cümleleri, yani basit cümle olarak durum cümlesi nasıl kurulur onu öğrenmiştik. Ben mutluyum, o Ankara'da, o çok yaramaz gibi durum cümleleri nasıl kurulur bunu öğrenmiştik. O videoyu izleyerek serimize başlayabilirsiniz. Bu videoda da e, yine basit ama bu kez de yüklem, yani fiilli cümleler nasıl kurulur ona bakacağız. Dün okula gittim, arkadaşımı ziyaret ettim vesaire gibi. Bunun yapısına baktıktan sonra da uzun cümle nasıl kurulur onu öğrenmiş olacağız. Ee, İngilizce cümle yapısımızdan ikincisi olan fiille, yani eylem bildiren cümleler nasıl kurulur? Yapı olarak özne, fiil, nesne ve zaman ifadesiyle kurabiliriz. Türkçeden farklı olarak bizde Türkçe'de eylem, fiil en sonunda oluyor değil mi? Dün Ankara'ya gittim. Mesela gittim orada ama burada İngilizce'de hemen öznenin yanında olması gerekiyor. O yüzden mesela örnek vermeye başlayalım. Ee, diyeyim ki yarın bir kitap satın alacağım. Özneyle başlıyorum. I satın alacağım dedim. E, gelecek, gelecek zaman, o gelecek zaman ifadesi will. Satın almak buy, satın alacağım. Türkçe'de olsa en sona yazardık. Burada öznenin hemen yanında olmalı. I will buy. Nesnemizi koyalım. A book. Ne zaman? Yarın. Tomorrow. Mesela bakın böyle düzgün bir cümle oldu bu. Diğer örneğimize bakalım. Mesela düşüncelerimi özgürce söylemek istiyorum. Kim söylemek istiyor? Ben. Özneyle başlayalım. I istiyorum. İstemek want to. O zaman yüklemimizi hemen koyalım. I want to tell. Tell de diyebiliriz. Express de diyebiliriz. I want to tell my thoughts freely, özgürce. Evet. Yine mesela basit bir cümle. Her zaman nesne ve zaman ifadesi cümlede olmayabilir. Mesela dün onu gördüm. Ya da Ayşe dün onu gördü diyelim. Bir isim kullanalım. Ayşe dün gördüğü için geçmiş zaman yapıyoruz. Görmek see, ikinci hali saw. Ayşe saw him yesterday. Evet, Ayşe dün onu gördü. Mesela bu tarz cümleler bu yapıya örnektir.
Şimdi uzun cümle nasıl kurulur? Biz bu yapıyı öğrendikten sonra uzun cümle kurmak istiyorsak bağlaçları kullanabiliriz Türkçedeki gibi. İlgi zamirleri W H question yani soru ifadeleri var ya beş M bir K gibi, onları da kullanarak cümle yapabiliriz. Her birine örnek vereceğiz. Şimdi uzun cümle kurmak çok önemli. Dile vakıf olduğunuzu gösterirsiniz böyle. Hem sıkıcı bir hal almaktan kurtarır yazınızı ya da konuşmanızı. Sabah kalktım, kahvaltı yaptım, kendimi iyi hissetmiyordum gibi bir basit basit cümleler yerine sabah kalktım ve kahvaltımı yaptım ama kendimi iyi hissetmiyordum gibi bağlaçlar kullanarak cümlelerimizi böyle zenginleştirebiliriz. Şimdi bağlaçlar çok fazla var aslında. Ee, kendinize bir liste oluşturarak en önemlilerini seçip en azından öğrenmeye çalışabilirsiniz. Ben buraya birkaç tanesini örnek olarak verdim. Mesela while'la başlayalım. While iken demek. Mesela kız kardeşim çalışıyorken ben de evi temizliyordum diye bir örnek verelim. Başlayalım. While my sister was studying, kız kardeşim ders çalışıyorken ben evi temizliyordum. I was cleaning the house. Bakın böyle bir uzun cümle kurduk bağlaç yardımıyla. Mesela although, rağmen demek. Rağmen anlamına gelen çok fazla bağlaç var. Mesela although cümlemizi kuralım. Ali hasta olmasına rağmen toplantıya katıldı. Ali hasta olmasına rağmen. Although'ya başlayalım. Although Ali was ill, hasta olmasına rağmen toplantıya katıldı. He katılmak, attend. He attended the meeting. Evet. Diğer diğer bağlacımıza bakalım mesela. But ama en çok bildiğimiz bağlaçlardan birisi de en basit şekilde. Şöyle söyleyebiliriz mesela. E, tüm parasını kaybetti ama hala mutluydu. She lost all her money. Tüm parasını kaybetti ama but hala mutluydu. She was happy. Bakın hem durum cümlesi hem fiil cümlesi kullandık. And ve demek. Zaten bu da yine çok klasik bildiğimiz bir şey. Mesela İpek buraya gelecek. Will come here and bir şeyler yiyeceğiz. We will we will eat something.
Evet, and'i kullandık. Mesela so, bu yüzden demek. Başarılı olmak istiyorum. I want to be successful. Bu yüzden çok çalışıyorum. I am studying a lot. Evet, mesela şimdiki zaman kullandık burada. Ve benzeri dedim. Birçok bağlaç var dediğimiz gibi. Yine onları da çalışabilirsiniz. Şimdi ilgi zamirleri ve W H soru ifadeleriyle İngilizce'de relative clause ve noun clause olarak geçen şeyler. Mesela relative clause. Şimdi e, bu who, which, where ve that'ten bahsedelim önce. Bunlar önünden geldiği ismi nitelemek için kullanırlar. Hani insansa belli bir şey geliyor. Nesneyse başka bir şey geliyor. Mesela who, kim demek normalde. Who'yu kullanabilmek için mutlaka bir insan olmalı ve onun arkasından gelmeli who kelimesi. Bakalım. İşte bir kadın gördüm. O annemin o annemin yakın arkadaşıydı. Mesela sen diyorsun ki bir kadın gördüm. Kim bu kadın? Annemin yakın arkadaşı olan kadını gördüm diye cümleyi böyle uzun bir hale getirmek istiyorsak who'yu kullanmamız lazım. Mesela I saw görmek. I saw the woman. Kadını gördüm. Kim bu kadın? Evet, insan olduğu için bu who yazdık. Who is my mother's yakın arkadaşı. Close friend. Evet. Bakın burada who koymamızın sebebi woman kadın olması burada. Şöyle woman yazalım doğru şekilde. Tamam. Which nesneler için kullanırız. Bu cansızlar nesneler için kullanırız yine. Ee, örnek verelim mesela. This is the pencil. This is the pencil which is expensive. Expensive pahalı demekti. Mesela ben diyorum ki bu o kalem. Hangi kalem o? Pahalı olan kalem bu. Which is very expensive. Evet, pencil'dan dolayı koyduk. Where yer ifade ediyor bizim için. Mesela örnek verelim be. It is the country where I want to go. Gitmek istediğim ülke orası. Gitmek istediğim yer orası. Evet. Bir yer ismi olduğu için de where koyduk. That, e, who ve which yerine kullanılabilir. Yani hem insanlar hem cansızlar için kullanabiliriz. Hemen bir örnek verelim. She is the girl. Girl kız demek zaten. İstesem who da kullanabilirdim. That is so beautiful. Çok güzel olan kız bu diye söylüyoruz mesela. Şimdi that'in bir de ki anlamı var. Hani Türkçe'de de kullanırız ya. Düşündüm ki yarın şuraya gitmeliyim. İnanıyorum ki böyle olacak. Samimiyim ki vesaire diye kullanabiliriz. Mesela örnek verelim. Düşündüm ki I thought I thought that, bakın düşündüm ki sen beni seviyorsun. You love me. Evet. Başka bir örnek verelim mesela. İnanıyorum ki doktor olacaksın. I believe, inanmak, believe. I believe that you will be a doctor. Evet, ki anlamında da bu şekilde kullanabiliriz that'i. Tamam. Şimdi soru ifade, W H soru ifadelerine bakalım. beş M bir K gibi olanlar. Şimdi bu aslında noun clause olarak geçiyor da hani baştan bilmek önemli değil dediğimiz gibi. Ee, kuralım. Mesela what normalde ne demek ama şey anlamında kullanıyoruz burada. Ee, mesela onun bana söylediği şey inanılmaz. What she told me is unbelievable. Bana söylediği şey inanılmaz. Evet, bakın buradan sonra dikkat edeceğimiz şey şu. Soru ifadeleri ya, bunun arkasına normalde cümleler devrik gelmesi lazım. Ters. Ama düz cümle kuracağız, unutmayalım. Bakın düz cümle kurduk mesela. What she told. Evet. Mesela how'a bakalım. Nasıl çalışmam gerektiğini bilmiyorum. I don't know. I don't know how I should study. Evet, nasıl çalışmam gerektiğini bilmiyorum. Evet, why'a bakalım. Mesela why niçin demek. Neden aldığını öğrenmek istiyorum. I want to learn. I want to learn why are you crying değil de düz cümle yapıyorduk ya. Why you are crying. Tamam. Where dediğimiz gibi nerede demek normalde. Yer olarak kullanıyoruz biz. Ee, mesela senin gittiğin yer çok uzak. Ya da senin gideceğin yer çok uzak. Where you will go is far away. Evet, yine düz cümle olarak kurduk. Mesela which. Yine burada hangi anlamında kullanabiliriz. O okuyacağı, hangi kitabı okuyacağına karar vermek istiyor. She, she wants to decide which book, hangi kitabı Which book she will read. Hangi kitabı okuyacağına karar vermek istiyor. Mesela when zaman bildirir tabii ki. Doğum gününün ne zaman olduğunu bana söyleyebilir misin mesela? Cümle, soru cümlesi yapalım. Can you tell me? Bana söyleyebilir misin neye? Doğum gününün ne zaman olduğunu. When your birthday is. When is your birthday? Tabii ki soru cümlesi yaptığımız için when is your birthday demeliyiz. Evet. Bu şekilde cümlelerimizi kurabiliriz. Şimdi İngilizce hani teorik bir ders olmadığı için burada öğrendiğiniz ifadelerle siz de cümle kurmaya çalışın. Yazabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Ee, cümle kurarak, hatalar da yaparak zamanla cümle kurmaya ve hatta uzun cümleler kurmaya başaracaksınızdır. Mutlaka çabalayın, olur mu? İyi günler.